Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman yaptığım, hatta kendime bile uyguladığım cildi yumuşatan, nemlendiren bana özgü bir karışım arkadaşlar bu. Bu karışım cildi nemlendirir, her zaman yumuşak tutar. Bu sayede cilt yaşlanması olmaz. Yani ciltte yaşlılığa karşı ellerde ve bazı bölgelerde lekeler oluşuyor ise kaybeder ve yeni oluşacakları da önler. İçeriğinde neler var birazdan uygulamalı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, evde siz de kendiniz bu karışımı tarif ettiğim şekilde yapabilirsiniz. Karışıma geçmeden önce arkadaşlar destek amaçlı videoyu beğenelim ve aynı zamanda abone olmayan arkadaşlarım da abone olsunlar. Arkadaşlar bu karışımla hem kuruyan cildinizin nemli tutacaksınız ve vücuttaki renk dengesini de sağlayacaksınız. Yani doğal bronzlaştırıcı da var içerisinde. Vücuda hiçbir yan etkisi yoktur. Sadece alerji olup olmadığınızı ilk sürmeden sonra göreceksiniz. Eğer alerjik bir durum olursa kullanmazsınız ya da içeriğini araştırın. Süreceğim kremlerde herhangi bir alerjiniz varsa bu karışımı yapmazsınız. Evet, gelelim içerisinde neler var, bulunuyor ve hangi oranlarda katılacak. Arkadaşlar öncelikle bir adet Hindistan cevizi kremi katı olacak arkadaşlar. Bir adet de kakao kremi, bu da katı. Bu ikisi ve bunun içerisinin yanına bir de beyaz vazelin. Arkadaşlar bu beyaz vazelini ben sıcak suyun içerisine bıraktım. Biraz erimesi gerekiyor. O yüzden birkaç dakika içerisinde bu sıcak suyun içerisinde erimesini bekleyeceğim. Bu ara arkadaşlar Hindistan cevizi e, kremi çok iyi bir nemlendiricidir. Aynı zamanda antioksidan etkisi vardır. Cildi güzelleştirir. Yanında kakao yağımız var. Bu cildin bronzlaştırır ve nemlendirir. E vitamini bakımından çok zengindir. Beyaz vazelin de birazdan göstereceğim. Cildi parlak görünümünü sağlar ve aynı zamanda bu iki kremin karışmasında önemli rol oynayacak arkadaşlar. Aynı oranda karışmasını sağlar ve krem oluşumunun da vazeline ihtiyacımız var. Tutması gerekiyor. Ve bunların içerisine çok az bir miktarda distile su, yaklaşık iki cc veya üç cc civarında distile su da katacağım. Birazdan karışımda bunları da anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve aynı zamanda arkadaşınızla da paylaşın. Abone olmayan arkadaşlara tekrar sesleniyorum. Abone olsunlar. Çok iyi videolarım olacak.
Arkadaşlar gelelim karışımın oranlarına. Aynı zamanda birlikte yapalım, daha açıklayıcı olsun. Arkadaşlar katı kakao yağından bir tatlı kaşığı alıyorum. Sadece bir tatlı kaşığı almam yeterli. Havanın içerisine katıyorum bunu. Güzel bir şekilde bunu havanda eziyorum. Toz haline gelecek arkadaşlar bu. Aslında çok da zorlanmayacaksınızdır. Yumuşaktır kendisi zaten. İyice bir şekilde ezin ki iyi karışsın. Bazı topak kalan yerleri var. Şu şekilde ezdikten sonra arkadaşlar ardından bunun kakao yağının ağzını kapatalım. Bunu kapatıp bir kenara kaldırın. Sonraki karışımlarda yine bunu kullanabilirsiniz. İçerisinde bayağı çok. Arkadaşlar ben bunu sıcak suyun içerisine koyduğumu videonun başında söylemiştim. Erimiş vazelinden sadece yine bir tatlı kaşığı alıyorum arkadaşlar. Bakın. Tatlı kaşığı aldım. İçine kattım. Bunu güzel bir şekilde yine güzel bir şekilde karıştırıyorum. Özellikle video çekerken size yap uygulamasını falan her şeyini anlatayım ki kafanız karışmasın. Bunu güzel bir şekilde çok küçük bir şekilde kalacak zaten. Bir tatlı kaşığı vazelin beyaz ve bir tatlı kaşığı kakao yağı. Güzelce birbirine yedirelim. Arkadaşlar iyice karıştırdıktan sonra buradaki kakao yağı doğal bronzlaştırıcı arkadaşlar. Yani vücudun değişik bölgelerinde değişik renkte ten, teniniz varsa hepsini aynı eşit renge getirecek bu kakao yağı. Vazelin de ikisinin Hindistan cevizi ve kakao yağının birbirine tutunmasını, yani birleşmesini sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda cildinizin nemli kalmasını sağlayacak. Şimdi burada ince detaylardan bir tanesi iki cc distile su, suyumuz var. Kaynatılmış, soğutulmuş su da olabilir ya da eczaneden distile su da alabilirsiniz. iki cc distile suyunu içine kattım. Şöyle göstererek katıyorum ki özellikle. Tekrar karıştırıyorum. İyice artık şey kıvamını alacak, krem kıvamını alacak bu.
Arkadaşlar bu hazırladığımız kremin tamamı elli gramlık Hindistan cevizi kremi katı, bir tatlı kaşığı kakao yağı, şu şekilde göstereyim, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı da beyaz vazelin sıcak suda erittim, içerisine kattım. Sıralaması ise kakao yağından bir tatlı kaşığı katıp içerisine iyice toz haline getiriyoruz. Erimiş vazelinden içerisine katıyoruz hala sıcak haldeyken. İyice karıştırıyoruz ve ardından iki cc distile su kattım içerisine. Kaynatılmış soğutulmuş su da olabilir. Ardından iyice karıştırıyoruz ve son olarak Hindistan cevizi kremimizi katıyı içerisine tamamını boşaltıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi, eğer bu kremlerden bir tanesine alerjiniz varsa uygulamayın, bu karışımı yapmayın. Daha önceden biliyorsunuzdur, Hindistan cevizi kremi veya kakao yağına alerjiniz varsa bunları yapmayın. Onun dışında çok bir sıkıntı yaşayacağınız bir karışım değil arkadaşlar. İçerisinde vazelin var. Hindistan cevizi kremi var. Kakao yağı var. Bunlar da çok yan etki yapacağını zannetmiyorum. Sarı bir hal aldık. Kakao kreminin rengini aldı tamamı. İyice toz birbirine karışana kadar kremler iyice karıştırıyoruz. Biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Bu neye yarayacak? Arkadaşlar bu özellikle ellerde yaşlılığa bağlı lekeleriniz oluşuyorsa nemlendirici, yoğun nemlendirici diyeyim ben size. Topuklarda çatlağınız varsa o bölgeye uygulayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bunları parmaklarınıza alıp saç diplerine yedirirseniz de kepeklerinizi önler. Yüze kullanılabilir çok ince bir şekilde. Yoğun bir nemlendiricidir. Genelde vücuttaki kuruluktan oluşan kaşıntılar, çizikler, pul pul dökülmeler bu karışımla önlenebilir, yok edebilirsiniz. Arkadaşlar kremimiz hazır durumda. Şu şekilde göstereyim. Bunu yine aldığınız kaplardan bir tanesinin içerisine de katabilirsiniz. Ya da eczaneden ağzı kapalı pomat kutuları var. Onun içerisine de katabilirsiniz. Bunları içerisine katıp ben bunu eve götüreceğim için şimdiden katıyorum. Kendim kullanacağım çünkü.
Kendime hazırladım. Bu arada size de faydası olsun diye. Bende de cilt kuruluğu çok sık yaşıyorum arkadaşlar. Özellikle ellerimde ve bel kısmında özellikle. Onun dışında topuklarda var. Ama böyle aşırı değil. Ama kuruma oluyor. Yani tamamı elli gramlık, elli beş, elli beş altmış gramlık bir pomat krem oluşturuyoruz. Arkadaşlar, nemlendirici ve yumuşatıcı kremimiz hazır durumda. Bunu akşamlar bir kez süreceğim arkadaşlar. Gündüz zaten etkisini gösterecek. Kuruluk ortadan kalkıyor. Tavsiye ediyorum. Bunu bir eczacımız bana önermişti. Ondan aldım bu karışım bilgilerini. Magistral ilaç rehberinde de yazıyor bu karışım arkadaşlar. Ama oranlarında değişiklik yaptım. Çok fazla yağlı olmasın diye. Bu şekilde yapıp sizler de yeterince bilgi vermişimdir diye düşünüyorum. Arkadaşlar, videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.